اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا.
Diyoruz ki hakkı Allah'a ver. Kanun koyucu, yaratan Allah'sa hükmedecek olan hükmedecek olan da Allah'tır. Biz hakkı Allah'a vermeni istiyoruz. Allah'ın dışında başka birine vermeni istemiyoruz ki. E ya diyor öbürleri gelirse tek tek sizin sakallarınızı söker. Ya arkadaş sen cehennemde yanacağın halde düşünmüyorsun. Benim dünyada sökülecek sakalımın peşine düşmüşsün. Bu yüzden kardeşlerim toplum putperestleşti mi onların kurtulması çok zordur. Allah Azze ve Celle'nin dilemesi müstesna. Bu yüzden abi la ilahe illallah'ı çok iyi bilmemiz lazım. La ilahe illallah'ı bilmezsek maalesef bu konuda sıkıntı yaşarız. Mekkeli müşrikler de biliyorsunuz ki Allah Azze ve Celle'nin rububiyet kısmında Allah Subhanahu Teala'ya bir sıkıntı çıkarmıyorlardı. Allah'ın Rablığını kabul ediyorlardı. Allah'ın kanun koyucu değil de yaratıcı olduğunu söylüyorlardı. Rızık verici olduğunu söylüyorlardı. Tıpkı bugünkü toplum gibi. Bugün de abiler insanlara anlattığınız zaman maalesef ki insanlar diyor ki ya ma biz harama mı bakıyoruz? Sanki biz bunu başka biri mi yarattı diyoruz. Sanki rızkı veren Abdullah mı demişiz? Biz de sizin gibi düşünüyoruz. Ya biz diyoruz ki tamam doğrudur ama bizim zaten sizinle anlaşamadığımız, birbirimize kılıç çektiğimiz, birbirimize sırtımızı döndüğümüz, birbirimizle savaşıp çekiştiğimiz konu bu değil. Allah Azze ve Celle'nin uluhiyet hakkını çalmışsınız siz. Yeryüzünde Allah'ın hükümlerini kaldırmışsınız. Siz Allah'ın hükümlerini Allah'a teslim etmediğiniz müddetçe sen Allah'a rızık verici desen nedir? Allah'a Allah'a yaratıcı desen nedir? Bunlar zaten hiç kimse inkar etmiyor ki. Bugün istediğin şeye git sor, hiç kimse Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar etmez. Ama gel gör ki ne zaman biz onları Allah kanun koyucudur dersek hayır olmaz. Biz bin dört yüz yıl öncesine mi gideceğiz? Biz bilmem asırlar yıl öncesine mi gideceğiz? Bugün her şey daha farklıdır. Bugün biz kendi kendimizi yönetmemiz lazım. Kendimizi yönetmezsek ne olur? Gibi meseleler ortaya.